Pera Palas'ta gece yarısı Nefretsiz Eleştiri Murat Soner.
Pera Palas'ta gece yarısı ile ilgili çok konuşuldu, çok
Spoiler var, çok teşekkür ediyorum. Aman diyeyim yani, lütfen. Spoiler var. Can Kocam hoş geldin bu arada yirmi sekizinci ayından.
yazıldı. Hatta yazanlardan biri elinin ayarını kaçırınca daha da yazıldı.
Öğrenci olsan da yapamazsın. Memur olsan da yapamazsın.
Ve durum böyle olunca da biraz şüphelerim vardı ama artık tam olarak emin oldum.
Özel sektörde çalışsan da yapamazsın yani. Yapamazsınız arkadaşlar.
Biz bu diziden çok oyunculuklarını konuştuk ya. Aldatmasız dizinin tutmadığı, psikoloji düzeltiyoruz ayağına, psikolojinizi bozan, şiddetin yuva yaptığı, erkeğin banka, kadının eşya yerine konduğu dizi sektörü bize müstahak. Tüm bunların olmadığı bir de Netflix'te ailecek izlenebilecek cidden farklı bir senaryo görüyoruz. Takıldığımız ve konuştuğumuz konu Hazal Kaya'nın oyunculuğu mu cidden? Dizi nasıl? Hazal Kaya kötü oynamış. Dizi diyorum. Dizi nasıl? Ha orasını bilmiyoruz. Bizi Hazal Kaya kötü oynamış dediler. Ya bir iki video sonra eleştireceğim dizide kocasını evde tutamadığı için odun musun denilerek tokatlanan gelin var.
Bir erkeği evinde tutmayı beceremeyecek kadar odun musun sen? Hala konuşuyor.
Yani şu dizi sektörünün bütün derdi bitti de oyunculuk mu kaldı gerçekten? Bu aynı şey gibi. Hani savaş, ölen insanlar, ekonomi, benzin fiyatları dururken herkes şaplak konuşuyormuş ya.
Şimdi neden bunu söylüyorum? Sosyal medyada iki şaplağı da yan yana getirdiler. Yani herkes Orhan Gencebay'ın şaplağıyla Tolga Sezgin'in şaplağını konuşuyor.
Tabii artık beynimizi şaplakladılar. Ondandır. Yanlış anlaşılmasın tabii ki nefret söylemi içermediği müddetçe
Orhan Gencebay'ın şaplağı ne lan? Orhan Gencebay'ın şaplağı ne? Asla görmedim. Hülya Avşar atıyordu galiba. Neyse boş verin. Simit yeriz, bugünleri de atlatırız.
oyunculuklar da eleştirilir. Eleştirilmesin demiyorum. Ama bu nefret söylemli, ayarsız eleştiri olayı dizinin önüne o kadar geçti ki üzerine izleyenlerin de yorumları eklenince diziye hiç bakmayanların aklında şöyle bir şey canlanmış olabilir. Tamam, belki ben de doğru yapmıyorum. Diziden önce bundan bahsediyorum ama eğer siz de Murat Soner de oyunculuklara saydırır diye geldiyseniz kusura bakmayın. üç yıldır burada farklı bir şeyler de çekilsin diye yırtınan bir adam olarak odaklandığım ilk yer orası olmadı maalesef. O yüzden bu videoda da önce hakkını vereceğim, sonra eleştireceğim. Yapıcı yapıcı, kardeş kardeş. Pera Palas'ta gece yarısı bence televizyonda asla cesaret edilemeyecek konusuyla, ambiyansıyla, kostümüyle, mekanıyla, büyük bir emekle işlenmiş her bir detayıyla Netflix'in en derli toplu yerli işlerinden biri bana göre. Niye detayından bahsediyorum? Çünkü dizi gerçek Pera Palas'ta değil, bir platoda birebir inşa edilmiş kopyasında çekildi. Yani yurt dışına yerleşmiş bir zenginin Boğaz'daki yalısında çekilen boynuz nasıl takılır üzerine inşa edilmiş yerli dizilere benzemez diye diyorum.
O zaman yine hakkını da verdiğimiz için kesin reklam bu
Aa ama olur mu Murat Bey? Hayır. Hazal Kaya çok da oynamış. O yüzden biz diyeceğiz. Öyle. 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 Biz sabah akşam onu eleştireceğiz. Ay tahammül edemedim. İkinci dakikada vınk diye kapattım. Hiç de merak da etmedim.
bu diyenlere de çok da fifi diyerek gelelim işin eleştirel kısmına.
Vallahi çok da bir
Pera Palas'ta gece yarısı. Aslında rivayete göre hikayeyi Warner Bros. İstemiş. Ama olayın sırrı çözülemediğinden dolayı koca Warner Bros. Aman şimdi o hikayeyi çözeceğiz de çekeceğiz de demiş ve filmini çekmekten vazgeçmiş. Şu an bana da çok inandırıcı gelmedi.
<laughs>
Neyse ben diziye geçeyim. Dizi iş yerine geç kalmış gazeteci bir kızın telaşıyla başlıyor. Bu arada gazeteci derken o kızın kendi söylemesi.
Esra ben, gazeteciyim.
Ama aslında sevdiğiniz diziye göre karakter analizi yapan bir blog sitesi tadında bir yerde çalışıyor. Ve daha dakika bir gol bir, dizinin en başında kızımız Pera Palas'ta kalmak için yüz otuz sebep konulu bir yazı yazması için görevlendiriliyor ve Pera Palas'a gidiyor. İşte sanırım oyunculuğa kötü denilmesinin sebebi de tam olarak buradan geçiyor.
Pera Palas'ta gece yarısı dizinin adı.
Daha karakter ay şarjım bitti ay geç kalıyorum derken hop Pera Palas. Palas pandırası olmasın o.
Bu arada evet gerçekten o kadar hızlı giriyor ki mesela o bende de şey yaratmıştı böyle. O bismillah lan daha hani kız nereden geldi, ne yaptı, günlük hayatında neler yaşıyor falan öğrenmeden zınk diye girdik falan olmuştu mesela bende de. Ki ben çok dikkat etmeden izlerim dizileri. Çünkü ben dümdüz izleyiciyim arkadaşlar. <laughs> Yani ben oturayım işte yorumlayayım. İşte ay ne kadar farklı ona bakayım, yok yani bende. Ben dümdüz izliyorum ve geçiyorum. Ben çok düz bir izleyiciyim.
Derseniz haklısınız. Bizim karaktere alışmamızı geçtim. Daha oyuncunun kendisi role alışamadan olay başlıyor. Otelin müdürü de gelip size oteli ben gezdireceğim ama aç aç da gezilmez değil mi deyince siz de zannediyorsunuz ki önce Pera Palas'ın menüsünden tattıracaklar. Ne bileyim böyle trüf mantarına yatırılmış kaz ciğerleri, havyar sürülmüş enginar kalpleri, strongonoflar falan değil mi?
Gerçekten öyle. <laughs>
Hmm. Kızın eline bir tane tost veriyorlar. O da yiye yiye Pera Palas'ı geziyor.
Görmüş gibi anlatıyorsunuz. Kim bilir ne hikayeler vardır sizde.
Ama bu sizi bizi konuşmayla Ahmet abi Ahmet abi arasında bilin bakalım kaç saniye var? on dört saniye. Tanıştıktan bir dakika elli saniye sonra.
Ahmet abi. Ahmet abi. Ahmet abi. Ahmet abi. Ahmet abi. Ahmet abi.
Neyse daha sonra Atatürk'ün kaldığı oda, Agatha Christie'nin on bir gün kaybolup geri geldiği söylenen dört yüz on bir numaralı oda derken tam gazeteci kızımız dışarı çıkacak, birdenbire yağmur başlamasın mı? Pera Palas'ın müdürü bu havada gidilmez deyince kıza bir oda veriliyor ama başucunda bir anahtar bulunca Ahmet abisinin bir sürpriz yaptığını zannedip bütün kitaplarını okuduğu Agatha Christie'nin odasına gidiyor. Bak bu senaryoyu Fox T V'ye yazsan derler ki sen onu öyle yapma. Ahmet abi kızı odada boxer'ıyla karşılasın. Tam kıza sarkacakken yakışıklı bir oğlan gelip kızı kurtarsın.
Kesinlikle.
Nasıl? Ama neyse ki öyle olmuyor. Kız da odaya gidiyor ve Ahmet abiyi de boxer'ını da görmüyoruz. Oh. Dışarıda da o kadar çok şimşek çakıyor ki ben diyeyim Thor tepe başına iniyor. Siz deyin sura üfleniyor. Ama kız Agatha'nın daktilosuna bakıyor.
Dört tepe başına insan.
Yatağa yatıp hayallere dalıyor. İşte düşünün öyle bir hayranlık. Ve saatler tam gece yarısını gösterdiğinde de yer yerinden oynuyor ve karakterimiz zamanda yolculuk yapıp bin dokuz yüz on dokuz yılına gidiyor. Üstüne üstlük hem Agatha Christie hem de Mustafa Kemal Paşa'nın olduğu bir baloya. Bunun bir kostümlü balo değil de bin dokuz yüz on dokuz olduğuna otelden hiç çıkmadan ikna olan karakterimiz bir de Agatha
Bence burada kafası güzel oldu zannediyor. Çünkü çok önemli bir detay var orada aslında. Bundan öncesinde bir kokteyl içiriyor. Ve diyor ki hani şey Ahmet abisi. E, bak diyor bu diyor şey diyor. E, özel bir kokteyl var. Bence burada kafası güzel zannediyor. Bak ben ciddi söylüyorum ha size.
Christie'yi görüp diyerek yanına gidiyor ve tam Agatha abla demeye başlayacakken yazarımıza bu
Ya kafası güzel zannediyor ya da rüyada zannediyor. Ya bu zaten yorumda bırakmışlar gibi. Çünkü birkaç dakika sonra Ahmet abisini görecek ve diyecek ki kafam çok iyi. Siz bana ne içirdiniz? Benim kafam çok iyi falan filan diyor böyle.
samimiyet fazla geliyor ve kimse benim yazdıklarımı anlamıyor diyerek kaçmaya başlıyor. Ama kız sadece Agatha'nın değil, bütün memleketin ayarlarıyla oynuyor. Çünkü sonra da gazeteci kızımız mekandaki İngiliz askerlerinin yanına gidip Mustafa Kemal hazırlık yapıyor, yakında Kurtuluş Savaşı'nı başlatacak, geldiğiniz gibi de gideceksiniz diyor.
İnanılmaz bir... <laughs>
Ya insan yüz üç yıl geriye gittiği akşam beş dakika sonra İngiliz askerlerinin masasına gidip hmm, tabii tabii hmm, mi yapar? Askerler de hakikaten ha kadın doğru söylüyor, o zaman Mustafa Kemal'i öldürmeliyiz deyip suikast planı yapıyor. Bir de kız suikasti yapacak
Hayda. Hayda.
olan adamla tanışıp o ona, o da ona aşık olmuyor mu? Hani yaz dizilerinde kızlar bir sakarlık yapınca yakışıklı bir erkekle tanışıyorlar ya. Onun gibi düşünün. Bunda da sakarlık fotokopi makinesine çarpıp yakışıklı olanın üstüne kahve dökmek değil de Türkiye'yi komple yok etmek.
Hemen aşık olmuyorlar ama.
Aslında tam
Ya ama hemen aşık olmuyorlar. Öyle değil ama o. Hemen aşık ol, oluyor olmuyorlar ki. Hemen aşık olmuyorlar ki. Değil mi?
Öyle de değil. Zaten denenecek olan bir suikasti öne alıyor diyelim. Ama o suikasti engelleyecek kadın da onun yüzünden ölmüyor mu? Az sonra oraya da geleceğim ama işte durum böyle olunca da karakterimiz gelecekten yanına gelen Ahmet abisiyle birlikte suikasti engellemek için yola koyuluyor. Ve artık o geçenin doyamayıp on saniye sonra tekrar geçtiği Pera Palas'a sürekli girip çıkan Feride oluyor.
Halit zaten öyle. Halit öyle de.
Tamam, arada bir Feride diyorlar ama.
Peride.
Ben Deniz'de Feride. <laughs>
Peki kızın aşık olduğu, sonradan suikastçı değil de direnişçi olduğunu anladığımız kişi aslında kim? Ahmet abinin babası. Yok, anası. Ha, o da var. Ahmet abinin annesi de meğer Pera Palas'ın çalışanlarından biriymiş. Yani kız sadece Türkiye'yi değil, Ahmet abisini de riske atmış. Adam da babası annesiyle tanışmadığı için çürümeye başlamış. Neyse, nedendi nasıl da oraları geçelim ama karakterimiz kendine çok benzeyen, muhtemelen ikiz kardeşi olan kişinin evine gidip onun gibi yaşamaya başlıyor. Ve bin dokuz yüz on dokuzda evde mini bir feminist hareket başlatmaya çalışınca babası tarafından evden kovuluyor ve erkek başrolün sahibi olduğu Garden Bar'da şarkıcı oluyor. Ne oluyor? Evet, suikastle ilgisi olan birine daha da yakın olabilmek için aynen daha önce Arif ve iki yüz on altıda da kullanılan günümüz şarkılarıyla sahne alma sahnesi geliyor. Ve sadece bir gün içerisinde oradaki müzisyenlere Sezen Aksu'nun Seni Yerler şarkısını öğretip aynı akşam sahnede söylüyor.
Seni yerler yerler.
Yerler.
Tabii müzisyenlere demiş ki evet arkadaşlar tekrar ediyoruz.
Seni ham yapar bu zilliler.
Nan naran naran naran. Onlar da tamam deyip çalmış. Bu arada başrolümüzün yerine geçtiği kadın Pera Palas'ın sahibinin yeğeni. O zaman bilin bakalım babası tarafından evinden kovulan kız nerede kalmaya başlıyor? Pera Palas'ta.
Genel evde.
Ha yok, genel evde.
Hayır, genel evde. Çünkü diyor ki kendi başıma ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum diyor. O yüzden gidip Pera Palas'ta kalmıyor. Selahattin Paşa'nın yanına gidiyor, diyor ki ben diyor tek başıma ayaklarımın üstünde kalmak istiyorum diyor. Madem ki diyor tek başına ayaklarının üzerinde duracaksın, ben sana kalacak bir yer ayarlarım bedava diyor. O yüzden gitmiyor. Üst katta kalıyor hatta. Değil mi? Evet. Hmm. Hani işte yani dayımdan da güç almayacağım. Ailemden zaten güç almayacağım. Zarttı zurttu. Ne?
Evet, aralarında sıcaklık oluşan erkeğimiz onu korku tüneli gibi kapısından geçilen her yerde bir aksiyonun oluştuğu genel eve götürüp genel ev çalışanlarının kalmadığı üst katına yerleştiriyor. Ve derken az önce benim paşam sizin paşanızı döver dediği İngilizler yerine geçtiği kadının kızını kaçırıp bir balo düzenle ve oraya da Mustafa Kemal'i çağır yoksa kızı öldürürüz deyince aslında iyi olduğu ortaya çıkan başrol erkeğimiz küçük kızı kurtarıyor ama tam kaçarken de vurulup yaralanıyor.
İşte bu yüzden de babasının bir bakışıyla parmağı çürüyen Ahmet abimiz bu sefer komple çürümeye başlıyor. Ve kızımız geleceğe gidip antibiyotik alıp yaralanan erkeğimizi iyileştirebilirim derken yanlışlıkla geçmişe gidiyor ve erkeğimiz bir kez de iki yıl önce aşık oluyor. Ya şimdi bir dakika. Koca bin dokuz yüz on yedide adamı nereden buluyor? İşte öyle düz. Sokağa çıkıyor.
Ha, evet işte oradaki amaç Halit'in yanında durmak olduğu için gidip otelde kalmıyor yani. Şimdi amaç şu. Halit'in suikastçı olduğunu düşünüyorlar. Suikaste durdurmaya çalışıyorlar. Suikaste durmak için sürekli Halit'e yakın olması gerekiyor. O yüzden hem Halit'in yanında çalışmaya şey yapıyor. Bu aslında evden kovulduğu için değil yani. Suikasti durdurabilmek için. Anladınız? Anladınız diye düşünüyorum. Otelde kalsa da mesela gene Halit'i sürekli gözleyemeyecek, edemeyecek rahat rahat. O yüzden bu kalma yeri falan filan da öyle oluyor. <coughs>
Buluyor. Yani dizi öyle. Hani siz oyun oynarken önemli anlarda kaydeder de öldüğünüzde yeniden o checkpoint'ten başlarsınız ya. Heh, onun gibi başrol kızımız iki sene sonrasında yaşadığını gördüğü adamı kurtarıp bir de akşamına öpünce adam gelecekte hamile bıraktığı karısını unutamadığı bu kız yüzünden terk ediyor. Ve gelecekteki bu kadın bin dokuz yüz on yedide kocasıyla tanışmayan kadını bin dokuz yüz on dokuza gidip de kocasıyla arasından çıksın diye öldürmüş. You know? Tamam, şimdi tam anlaşılmadı belli. Diyorum ki bin
Ben size şimdi kronolojik olarak anlatıyorum. Hazır mısınız? Kronolojik olarak anlatıyorum. Esra iki bin, e, bin dokuz yüz on dokuz yılına ne yapıyor? Gidiyor. Tamam mı? Heh. Kronolojik olarak anlatacağım işte. Oraya gidiyor. Burada Selahattin Paşa'la vuruluyor mu? Vuruluyor. Vurulduktan sonra ne yapıyor? Normalde bu arada, normalde Esra hiç gitmeden önce e, olacak olanı size e, söylüyorum. Zaten diziyle ilgili en çok kafamı karıştıran kısım burası bu arada benim. Bana en garip gelen kısmı burası. Çünkü dizide şöyle bir şey var. Ahmet abinin annesini zaten terk ediyor babası. Bak zaten terk ediyor. Ama benim anladığım sebep başından beri Peride. Yani başka bir kadın. Anladınız mı? Öncesinde de başka bir kadına aşık olması. Bunu da karısına hep söylemesi. He! Anladınız mı? Anladınız değil mi? bin dokuz yüz on dokuza Esra gidiyor. Ahmet abinin babası vuruluyor. Ahmet abinin babası vurulunca parmağının ucu yok olmak üzere olan Ahmet abi iyice yok olmaya başlıyor. Peride de gidiyor. bin dokuz yüz o, e, normalde geleceğe gitmeye çalışırken bin dokuz yüz on yediye gidiyor. bin dokuz yüz on yedide iki yıl öncesinde bütün bir günü Ahmet abinin babasıyla geçiyor. Onu öpüyor. Sonra bin dokuz yüz on dokuza tekrardan geri dönüyor. Anladın?
Daha sonrasında da Peri'de tekrardan, Peri'de diyorum Esra. Ha. Esra da tekrardan bir daha geleceğe gidiyor. <laughs> Gelecekte ilacı buluyor. Tekrardan bin dokuz yüz on dokuza dönüyor. Sonra biz yıllar sonra bir de görüyoruz ki aa, Sonya meğersem Ahmet abinin babasıyla Selahattin Paşalı'yla evlenmiş. Ondan hamile kalmış. Selahattin Paşalı bunu terk ediyor. O da tekrardan bu normalde anahtar meğersem Sonya'da da varmış. Sonya anahtarı alıyor. Geçmişe gidiyor. Hatta çok ilginç, çukur gibi bir yere falan atlıyor burada. Onun gittiği yer daha da ilginç. Ya oraya gidiyor, bir bakıyor ki dört yüz on bir numaralı odada kim var? Peride. Esra değil. Esra değil. Gidiyor Peride'yi gırtlaklıyor. Kocamı ben elimden alamayacaksın bilmem ne diye geçmişe gidip onu öldürüyor. Ama kim hala hayatta? Esra hala hayatta. Göreceksiniz.
bin dokuz yüz on dokuzda bir kadının daha sevgili olmadığı adam iki bin yirmi ikiden bin dokuz yüz on dokuza gelip sonra da bin dokuz yüz on yediye giden kadınla sevgili oluyor. Ama o kadın da bin dokuz yüz kırk ikiye gittiği için adam bin dokuz yüz yirmi gibi diğer kadını hamile bırakıyor. Ve adam bin dokuz yüz on yedide sadece bir kere gördüğü önceki kadını unutamadım deyip de bin dokuz yüz yirmi gibi hamile bıraktığı kadını sen daha iyilerine layıksın deyip terk edince kadın da bin dokuz yüz on dokuza gidip iki bin yirmi ikiden gelen kadını öldürdüğünü sanıyor ama yanlışlıkla onun benzerini öldürüyorsa otelin günlük cirosu ne kadardır?
Evet. Ama aslında Peride'yi öldürüyor. Ha? Evet, doğru. Bu kadar.
Hadi bakalım.
İzleyince çok rahat anlaşılıyor.
Şimdi kimileri diziyi Dark'a benzetir ama ilk geçmişe gitmeli gelmeli dizi Dark değil sonuçta.
<laughs>
O yüzden böyle Türk dizi sektörü de beyin yakan işler yapmaya başladı ya. Hakikaten helal olsun diyecektim de söylerken yasak elma geldi ya aklıma. Neyse işte daha sonra kız bin dokuz yüz on yedide Ahmet abisinin babasıyla öpüşeyim derken sen Ahmet abiyi unut. Neyse ki sahneye revü kızları çıkınca gece on iki olduğunu hatırlayıp bu sefer de bin dokuz yüz kırk ikiye antibiyotiğin olduğu zamanlara gidiyor. Ama bir de ne görsün? bin dokuz yüz on dokuzdaki geldiğiniz gibi gideceksiniz dediği adam gitmemiş. Bir de Türklere soykırım yapıp Türkçe konuşmayı da yasaklamış. Ama şimdi adam da az değilmiş. Çünkü askerlerin kıyafetlerine bakarsak Türkiye'yi ele geçiren İngiliz adam herhalde daha sonra Alman olmuş. Geçmişe gidip gelirken kostümcünün de kafa bir anlık gidip gelmişse demek. İşte böyle bir ortamda Türkçe konuştuğu için içeri atılan karakterimiz tam da o anda tesadüfen bir isyana denk gelmesin mi? Bir de bu sayede kaçtığı anda tesadüfen babasını dilenirken görmesin mi? Daha sonra da karakterimizin Alman görünümlü İngiliz askerlerinin kapısını kapattığı Pera Palas'a, Spider-Man gibi borularından tırmanıp tesadüfen tam gece yarısı geldiği odaya bilin bakalım tesadüfen kim geliyor?
Mert Günhan koysun.
bin dokuz yüz on dokuzda ölen, muhtemelen ikizi olan kadının kızı.
Bu bu arada, buna bu arada inanamadım çünkü göz rengine bakıyorum, saç rengine bakıyorum, yüz hatlarına bakıyorum.
Çocuk geçmişte değişti mi yani? Niye oldu bunu anlayamadım mesela.
Hmm, artık Pera'nın palası.
Bu sahnede şöyle, bu, bu sahnede şöyle oldum gerçekten bu arada.
Yani bin dokuz yüz on dokuzdaki bu kız büyüyünce böyle mi olmuş? Ve evet, günümüz kızları gibi giyinip konuşan, ya WhatsApp grubundan arkadaşlarla Kadıköy'de bara gidiyoruz ama şarjım çok az kaldı İntibası uyandıran bu kız bin dokuz yüz kırk iki kızı.
Ama farklı bir tarih, neyse.
Tamam, dizi farklı bir şeyler yapıyor.
Evet.
Yenilik menilik falan da. İnsanın övgüsü de tekrar ağzına sokulmaz ki. Neyse, yirmi üç yıl sonra annesini görünce anında ikna olup sarılan kız daha sonra da hadi görüşürüz deyip askerlerden kaçıyor. E peki insan yirmi üç sene sonra öldü zannettiği annesini görüp de Erasmus'la tanıştığı dış kapının mandalı gibi hadi görüşürüz deyip kaçıp gider mi? A kurban olduğum. Her şeyde dekor demek değil ya şu çekimlerine harcanan parasına yandığım. Aynen, neyse artık gözlüğüm bile kaydı.
Ay.
Başrolümüzde bin dokuz yüz on dokuza vurulan başrol erkeğimize antibiyotikleri götürüp iyileşmesini sağlıyor. E peki doktorlar ne yapıyor? Dizide kimse eski Türkçe ile konuşmadığı için bütün yükü onlar üstlenmiş, hastanın durumunu belgesel tadında anlatıyor.
Azayı dahiliye fazla hasar görmese de enfeksiyon kapmış. Ateşi de ziyadesiyle yüksek, şuuru kapalı. Hülasayı kelam vaziyeti kritik. Üç günü atlatabilirse kurtulma ümidi olabilir.
Ya.
Ama neyse, en azından böyle ne dediğini anlıyoruz. Çünkü dizide çoğu zaman ne konuşulduğu anlaşılmıyordu. Hele bir tane Rum şivesiyle sarhoş ağzını birleştirip kendine yeni bir dil oluşturan Dimitri var. Onu hiç sormayın.
Orası dört yüz on bir değil mi? Feride öldürüldü deyince evvela idrak edemedim.
İngilizler bakıyorlar, olacak gibi değil. Bir türlü suikasti düzenleyemiyoruz.
Bir şey diyeceğim burada. Bizim Rum bir komşumuz vardı. Bu Dimitri gibi konuşuyordu. Yemin ediyorum size ya. İzmir'de anneannemlerin orada. Rum bir ko- böyle konuşuyordu. <laughs> Ben de çok şaşırıyordum. Ben çocuğum mesela konuşuyordu. Ben şöyle dinliyordum. <laughs> Komik konuşuyor falan yapıyordum. Öyle konuşuyordu ama.
Bandırma vapuruna saatli bomba yerleştiriyorlar.
Ama ayıklar, evet.
Bandırma vapuruna. Ve ikilimiz de kayıkla Bandırma vapuruna yanaşınca bunlar bizim Peride ile Halit diyen atamızın silah arkadaşları da ikiliyi vapura alınca onlar da saatli bombayı bulup denize atıp Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarını kurtarmayı başarıyor. Yani şimdi fantastik dedik de yani hakikaten mantık konusunda mütevaziliğimizin, senaryo konusunda özgüvenimizin haddi hesabı yok. Peki daha sonra çiftimiz ne yapıyor? İnsanların tanışmak için birbirine mendil attığı söylenen tarihte meydanın ortasında öpüşüyor. Kimse de onlara dönüp bakmıyor bile. Gerçi bir iki kadın var, onlar güya bakmıyor
Bu arada bu benim de garibime gitti. Hatta birbirlerine böyle çok yakın falan da durmaları. E, bu şeyden mi kaynaklı? O dönem işgal var ya.
Bence bilmediğim için tabii ki de o dönemi. Sonra şey falan düşündüm. Acaba dedim işgal var hani ondan mı böyle? Ya çünkü birbirine hani çok yakın durdukları bir sahne var gene, hatırlarsınız orayı izleyenler. <clears throat> Bilemedim. Ya ama o dönem o dönemde de garip olabilecek şeyler gibi geliyor. Yani evet. İşte Melodi mi? Acaba dedim hani ondan kaynaklı mı? E çünkü o dönemde şey de bilmek lazım. Eee gayri Müslimlerin de yaşı, hani gayrimüslim olarak geçiyorlar ya Türkiye'dekiler. Hani onların nasıl bir yaşam sürdükleri de tabii çok önemli. <clears throat> İşgal, yani işgalden ne olacak dediğiniz şu, yani yabancı e, sanılabilirler. Ondan bahsediyorum. Yanılıyor muyum? Bilmiyorum dediğim gibi ballarım. Ben bilmiyorum.
Ama sanırım sesini duymak için sürekli aynı yerden gelip geçiyor. Tabii daha sonra önemli sahneler geliyor da onları da anlatmayalım artık.
Ne hoş adam.
Ve o zaman gelelim oynayana değil oynatana baktığımız videonun sonuna. O halde son olarak diziyi izlerken ne hissettiğimi söyleyerek kapatayım videoyu. Sanırım diziyi sevdim ama senaryosunu değil konusunu, mantığını değil emeğini sevdim. Evet, farklı olan geçmişe gitmeli gelmeli hikayeleri çok severim. Ve dünyada bir ülkenin geçmişine gidilecekse onu en çok hak eden, dünyanın tarihteki en iyi liderine sahip ülkesi de burası ve Pera Palas'ta geçmişe gidilecekse evet Atatürk de olmalı. Ama bu kadar büyük bir tarihin de liderin de hak ettiği senaryo bundan çok daha fazlası olmalı.
Ay, ay vallahi Atatürk'le ilgili sahneleri görünce ağlama geldimse ben ağladım hep.
Ama ne yapıyorum? Daha da iyisi olabilirdi diye üzülmek yerine en azından yapıldı diye seviniyorum. Acıdan ve gözyaşından zevk alıp fantastik türüne deli saçması diyen ülkemde hala bunları bir başlangıç olarak görüyorum.
Bu arada ben ikinci sezonu daha çok merak ediyorum. Çok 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 daha fazla merak ediyorum. Hmm. Elinize sağlık Murat Bey. <clears throat> Çünkü finali öyle bir bitti ki ben ikinci sezonu çok çok daha merak ettim ilk sezona göre. İkinci sezon onaylandı ya. Muhakkak bence ikinci sezon çekilir diye düşünüyorum. İkinci sezon çekilsin abi zaten ya. Onay alsın yani. Almaması almaması bana çok saçma gelir açıkçası, ben size söyleyeyim. Bir an önce onay alsın mümkünse ikinci sezonu. <clears throat> Bu nedir Mehmet? Ah lan kanka yirmi üç mü? Evet, Atatürk'ün